Hamınıza salam dostlar. Videoma və kanalıma xoş gəlmisiniz. Videoya keçməzdən əvvəl kanala abunə olub zəy bəyənməyi unutmayın. Bugünkü videomuzda gördünüz kimi sezon bitdi və kupalarımız da getdi. Görək gedəcək. <tör Chaos> Üzümüzə kupalarımız tək-tək gedir. Bu səhsatınızdan. Ək, kupalarımız hamısı tək-tək getdi. Gördüyünüz kimi Tam tamına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane karakterimizden dostlar kupa getdi. Hmm. 70 tane de e, yani yıldız puanı verdi. Bu şekilde. 6830 oldu. Bunu da ala. Ben burada mega kutu veya büyük kutu açtım ancak atmayacağım. Çünkü ben e, yani kostüm alacağım yıldız panıyla. Geçen bir kostüm almak istedim. Bunu da almaya yok. Bu arada dostlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi burada savaşçı kurtlar kulübü. Her videomda dediğim gibi. Yenisiz buradan bir dənə görev dedik. Rank ilə 3 maç qazan. Hardanlar biz savaş topuna girək. Yenə deyirəm 300 abunədə qəşəng bir video gələcək. Yəni sizin xeyriniz olacaq o video, mənim yox, sizin. Siz də bəyənəcəksiniz. Allah Ayca. Rəqib çox güclüdür. Başa düşmədim. Buranı da qıraq. Ayca, döndük. kapı kaçırttı. Sen hemen ultimamızı boşa getti. E, böyle dostlar. Kolumuzu da attık. Bum. Allah kovrasın. İkimizi dondur. Ben de öldüm. Onları dondurmak lazımdı. Sen de git. olmadı. Gol vurabilir bəli. Dostlar vur. Ay da fink doğuldu. Neyse bu videoda danışasım gelmir. Başa düşmeli. Sen de don. Cənə gol. Bəli dostlar, bunu da dondurcuq. Və yıldız oyunçu. Gəz oyunun səsinə biraz azaldı. Bir tane de da başka bir görev yerine geçecek. Ems. İki tane efsane bir geldi yanımıza. Esas karakter değil. Esas oynamağıdır. 20 20 kullanın sözü. Yani pro oyuncunun sözüdü. <laughs> <laughs> ben ne neşşir görsem bu ay Allah olsam öldüm. İşinizi bitireceğim sizin. Ben olan yerde siz kimsiniz? Cesediler. <coughs> Bu videoda bəlkə 500 dəfə dedim, yenə də deyirəm. 300 abunədə sizin xeyrinizə video gələcək. Abunə olun 300 olaq. Go! Olmadı ayda. Bondraq. Gəsto. Ben de gittim. Ay da. Ben çıkıram Allah. Çıkamadım. Altı uzağa yaxşı. Gol vurdular. Ey Allah. Allah belası versin. Savaşmağıma ne gerek var? Yine değil hemen. Buradan ne alacağım? Hoşluğum aldım işte. 12.000 kupaya düştüm 13.000'den. Allah belasını versin. Neyse dostlar videomuz da bu kadar idi. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, selamet